Şey, en son buradaydık ve Musa beni kandırmış. beş beş değilmiş. üç üç yedi beş dokuz sekizmiş. Acaba emin miyim yoksa yanlış mı? Arkadaşlar
Sarp bekle dur. Aa, çok tatlı.
senin için yaptım. Ben Şami. No, no, no. Beni takip et. Beni takip et.
Oluyor. Sarp bende parça oluyor.
Parti mi? Zaten parti yapıyoruz.
Sarp kendini göster Sarp. Kendini göster.
Gösteriyorum.
Sarp ben kovana gidemem.
Ama
Sarp kovandaki düğ kovandaki düğmeye sen bassana. Ben bitirdiğim için kovan bende şey gözüküyor.
ne ne gözüküyor?
Kapalı. Hani bitirince kapalı gözüküyor. Aa olur. Bu da olur.
Arkadaşlar ben şunu yapmak istiyorum. Musa.
Ne?
Ben şu butona basacağım kuvandaki. Orayı yapmak istiyorum.
Tamam. Bu bölümde o bölüm olsun ama sen de o yapacaksın birazını.
Tamam da ben nasıl yapayım?
Sarp ne oldu? Sarp dünyada istediğimiz yere gidebiliyoruz şu an. Sarp bug yaptım. Sarp bir kar vadisinin oraya baksana. Sarp. Tabelalar gözükmüyor.
Evet.
Sarp bekle. Sarp bak. Bak yaptım bak bak neredeyim?
Olmadı, bir daha yapalım.
Sarp ben bunu nasıl yaptım dur. Şuraya gideyim.
Bir daha butona basayım.
Bak, bak. Sarp ben burada kaldım. Sarp dur dur bak basma. Yok bas bas. Aa yok basma. Çiçek emojisini alacağım. Tamam bas.
Hayır, düştüm.
Dur bekle basma, ben kıyafetimi değiştireceğim.
Bas. <laughs>
Tamam şimdi oldu Sarp. Diğerinde niye öyle oldu?
Butona bastık da oyunumuzu bozduğumuz için oldu.
Sarp ben kıyafetimi değiştireceğim.
Sen değiştir, ben yapar. Sen de yap, ben de yapacağım. Hayır, düştüm.
Tamam. İlk ben mi?
<laughs> Ya ama ben yapamıyorum ki bazıları da.
Sen zorlaştırarak yapalım. Tozu da açtım.
E bende toz yok.
Sen, sen de tozu aç. Sen de tozu aç.
Ha bende gözüküyor toz.
Ha, tamam tamam. O zaman gerek yok. Sen zorlaştırarak oynayacağız. Tozla ve küçük ayıyla. Çok zor olmadı mı?
Hiç zor değil.
Sen bak bir anda düşeceksin sanıyorsun ama tam, tam düşeceğimiz yerde tutunuyor. O yüzden çok korkuyorsun değil mi?
Evet. <laughs>
Baksana tam düşeceğimiz yerde tutunuyor. Havada tutunuyor. Havaya nasıl tutunabilir bu?
Musa!
Ne?
İttirme.
Bilmedim ki.
E bana vurdun az önce B'ye basıp.
Vurmadım.
Vurdun.
Vurmadım.
E o zaman ben de neden ittir? Ya ama o zaman neden benim başım döndü?
E belki bir yere çarpmışsındır.
Doğru değil.
Olamaz mı?
Doğru değil. O kulağım oynuyor.
Doğru.
Kulak oynuyor.
Biliyorum.
Kulak.
Sen ben şu anda toplumu da geçtim.
Ben topları geçemiyorum.
Sen ben altın ayıya kadar gelebiliyorum. Sen nereye kadar gelebiliyorsun?
Bekle, sana göstereceğim geleceği. Sana söyleyeceğim gelince nerede.
Aa senin önün. Sen konuşma. Sen, sen konuşma, dikkatini dağıtırsın. Ya Sarp ya düştüm.
Neyse ki toplara düştüm. Yoksa en baştan başlamam gerekirdi. Sen bir şey değil mi? Bu parkur yenileniyormuş. Yenilenince daha da zor ve ve daha da yukarı olacakmış.
O zaman çabuk bana yapman lazım.
Ben en aşağıya düştüm.
E seni görüyorum.
Sen, sen linke tıklayıp iki tane kan serisi alabiliyormuşuz.
Nereden? Süp süper mı Brawl Stars'ta mı?
Dur, şu, şu kupayı yapalım. Ben, bence biz bunu yapmayalım.
Yapalım ya benim için.
Niye?
Ya ama sende var, bende yok işte. Ben de istiyorum.
Oh! Düşüyordum bak. Ama senin ama sen üste gelene kadar kolu çekmeyeceğim.
Hem çok güzel video olmaz mı? Ne?
Ama sen üste gelene kadar kolu çekmeyeceğim.
Ay maskaraya çevirdin beni.
Dur dedeciğim, bir de dansöz yapayım ne olur.
Ne? Bir de dansöz mü yapacaksın beni?
Allah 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 Allah. Hayır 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 düştüm.
Çilek, sen de hiç dedeye acımak yok mu?
Ben cidden en aşağı düştüm.
Ben yukarıdayım. Hayır.
Dur bekle. Bekle dur, ben bir şey yapacağım. Sen ben tüm mor balları takacağım. Mor balların hepsini takacağım. Mor bal şişko yok. Bu var, bu var.
Arkadaşlar ben yukarı çıktım.
Sen V S atalım bak ne olur.
E, atmak istemiyorum. Ben bunu yapmak istiyorum.
Ama ben yapmayacağım o zaman.
Hmm. Oh, hayır. Ama of ya, birlikte yapmak istiyordum.
Sen ben aslan oldum.
Gördüm.
Şimdi onu benden ayırdı. Halbuki ben buraya Memeli Hoca olarak geldim.
Aa, sahi Çilek, sen nasıl geldin buraya? Deden biliyor mu?
Kendimden sihirli bir kopya yaptım. Evde benim yerime o uyuyor.
Ay inan.
Ama gördüğüm manzaraya bak. Yavuz teyzem yüzünden yüzüme bile bakmıyor.
Kaplumbağa köyüne inmek istemiyorum.
Seninle bir anlaşma yapalım mı?
Ne anlaşması?
Şimdi ben anneannemle Kendal amcayı ayıracağım ve sihir yapayım. Sen de Eda teyzemden Yavuz'u ayır.
Sen düğmeye basayım mı?
Hmm. Basma.
O zaman Kaplumbağa Köyü'ne gidelim.
Ama of ya, ben buraya yapmak istiyorum.
E sonra da yapabiliriz.
Ya ama, ya ama ben bunu şimdi yapmak istiyorum.
Basayım mı?
Basma.
Sağ ol. Partiden çıkıyorum o zaman.
Yanlış çevirdiniz, evet. Bu ev satılık değil. Yok, rica ederim. İyi günler.
Basayım mı?
Allah çevirdikleri.
Neye?
Düğmeye.
Hangi düğmeye?
Kırmızı düğmeye basınca e, bu siliniyor.
Yine yanlış çevirdiniz. Hayır. Bu ev satılık falan değil.
No.
Basayım mı?
Rica ederim.
Hayır.
O zaman partiden çıkıyorum.
Ne böyle ciddiye alışıyorlar? Ay kız uyandı mı acaba?
Sor. Ha, zaten her gün senin istediğini yapıyoruz.
Bekle, bir şey yapacağım. Hemen fotoğraf çekeceğim ya. E sadece istiyordu
Tamam.
Rüyanızda kendinizi bulutların üstünde uçarken mi gördün?
kurtarmayı, o kadar.
Ya da İstanbul semalarında martılarla beraber mi süzülüyordun?
Sen burada fotoğrafını çek, düğmeye basacağım.
Veya
O sallanıyoruz.
Güzel kızım, bu söylediğini yapmam mümkün değil biliyorsun.
Hadi dede ne olur sen anneannem Kendal amcadan ayır.
Trenin üstünde çekeceğim. Trenin oradayım.
Tabii ki istiyorum ama ben Eda'yı Yavuz'dan nasıl ayırayım?
Çok basit. Eda teyzem seni çok sever.
Düğmeye basıyorum.
Diyeceksin ki Yavuz sana eğer ondan ayrılmazsan
Hayır, düştüm. Tamamen düşmedim.
o zaman ayrılır.
Düğmeye basıyorum.
Ama bu ona haksızlık değil mi Çilek? Teyzen Yavuz'u çok seviyor.
Ya ben teyzem Yavuz'u kendine aşık etti diye ben de üzülmüyor muyum?
Düğmeye bastım.
Buna haksızlık değil mi dede?
Ama Çilekçim, bütün bu dediklerin olsa bile, teyzen Yavuz'la ayrılsa bile, Yavuz sana senin istediğin gibi bakmaz ki.
Ne oldu? Ne oldu?
Sen çocuksun, o kocaman bir adam.
Düşün taşın dede.
Zar.
Eğer anneannemi geri istiyorsan teyzemden Yavuz'u ayır.
Bak şimdi sana birini göstereceğim. Benim için çok önemli. Bakalım ne düşüneceksin. Bak bu benim babam.
Aa, çok yakışıklıymış ya.
Hmm, öyleydi.
Hmm. Çok sever miydin onu?
Hadi ağlama, gel gül biraz.
Dünyadaki her şeyden daha çok. Maymun görmek ister misin?
Göster bakalım.
Esasında albümlerde genellikle maymun olmaz ama.
Sabır, zaten her gün senin istediğini yapıyoruz.
Ha, çok tatlıymış ya. Gerçekten maymuna benziyor.
<laughs> Teşekkür ederim benim küçüklüğüm.
Bir günde benim istediğimi yapalım.
Hı hı, öyle.
Şey.
Olur mu?
Seninle anlaştığımıza sevindim dedi.
Sar.
Gör bak anneannem sana
Hmm.
Olur mu?
döndüreceğim.
Ah Çilek, doğru bir karar mı verdin yoksa yanlış mı yapıyorum bilemiyorum.
Yeah, ve atalım. Gel. Ama kaplumbağa gibi gel.
Bekle.
Önce bir giyinelim.
Bekle.
Ay yani dönmüş
Ve atalım.
Hmm.
dünyada.
Öyle yapalım.
Yani ne yapsın?
Ama gel önce bir giyinelim.
Asıl sorun da bu zaten.
Hmm.
Kocası yaşıyor ve o ölümsüz.
Ben giyiniyorum.
Evet.
Anneannem
<laughs>
senden ayrılsın.
Ah!
Eh, we
Sen hazır mısın?
hazırım.
Öğle yemeği için zaman ayırmana çok sevindim.
Ben de küçük oldum.
Tabii seni işlerinden azıcık alıkoydum ama buraya gelmek beni çok mutlu etti.
Şimdi hasar etkinleştireceğim. Dur.
Ne iyi ettik değil mi?
Evet.
Can almak yok.
Sen biraz ayarladım. Sen ayarladın.
Can almak yok.
Gayet iyiyim ama artık gitmek istiyorum.
Tamam. Can almak yasak. Can alırsam can alan kişi
İşim gücüm varken burada seninle saatlerce oturamam.
şimdi vuramazsın. Dur ben düdük çalacağım.
Ee, iyi o zaman.
E vurdum yanlışlıkla.
Ama işin bittiği zaman da beni bir daha arama. Çünkü ben senin boş vakitlerini geçireceğim bir oyuncak değilim.
Dur dur. Benim canım gittiyse can alacağım. Canım gitmiştir. Ben, ben alacağım çünkü daha başlamadı. Aldım. Ortaya gel.
Bir şey mi istediniz?
Hayır.
Kuralları açıklıyorum. Dur. Bekle dur. Şimdi kapattım şeyi bak. Vurunca olmuyor. Gel.
Sana inanamıyorum Çilek, inanamıyorum.
Vur bana.
Gerçekten de sihiri.
Canım gitmedi bak. Kuralları açıklıyorum. Eşyaya dönüşmek yasak.
Neden?
Ve havada vurursak sayılır. Mızıkçılık yok. Ve düdüğü çaldığında başlayacak.
E böyle yaparsak?
Herkes yerleri saklansın.
Şaka.
Hadi saklanalım. Saklanınca düdük çaldığında birbirimizi bulacağız.
Tamam.
Ben de seni kandırmaya geldim.
Düdüğü çalmak için geri sayayım. Bir, iki, yok.
Geliyorum Firuze abla.
Üç, iki, bir.
Tamam, geliyorum Firuze abla.
Başla. Başladı. Ve su da yasak. Su da yasak.
Ama onu da söylememiştin. Ve düdüğü çalmamıştın.
Neyse.
Sana gerekirse seni yine çağırırım. Bye bye.
Maç başladı şu an. Hasarı etkinleştirdim, artık vurunca canımız gidecek.
Çilekçim gel, sütünü hazırladım.
Aa, senin de canını aldım. Orada da can almak yasak.
Ha almadın.
Teşekkür ederim.
Oh yarasın maşallah.
Aa, tabelaya dokundum yanlışlıkla. Öyle yapınca değil, B'ye basınca oluyor.
Ne bu neşe, yüzünde güller açıyor.
Veya böyle.
Birden çok güzel bir rüya falan mı gördün?
Evet, içimden bir ses her şey çok güzel olacak.
Allah, kaplumbağayla konuştum yanlışlıkla.
İnadından kaybettim.
Hmm.
Çok kötü.
Hayır, benim canım gitti.
Sarp sayılmaz. Senin altı canın yok. Sarp sayılmaz. Senin altı canın yok.
Altı can mı gerekiyordu?
Evet. Altı canla yapacaktık Sarp.
E sen söylemedin.
Buldum. Mesleği koca evde atalım. Hem iki katlı bodrumu var. Tuvaleti de var. Odası da var. Bir sürü şey var.
Ben de onu yirmi bir dakika yaparım. Hmm.
Tamam. Şimdi istediğimiz yere girebiliriz.
Tamam.
Dönüşmek yasak. Suya girmek de yasak. Ve e, ve e, şey yapabiliyoruz. E, bu kadar. Bak suya girmek yasak. Dönüşemiyoruz. Ve düdüğü çalıyorum. Hazır mıyız? Düdüğü çaldım. Eğer eşyaya dönüştüysem ben kazandım. Eşyaya mı dönüştün?
Hayır.
Arıyorum seni. Neredesin?
Senin üstüne bari kusayım.
Kaç canın var?
Bir.
Neredesin? Gel buraya. Bir de can almak yasak.
Aldım.
Hile. O zaman ben kazandım.
Şaka şaka almadım.
Bana vuramazsın.
Vuramadın.
Hani bir canım kalmıştı? Allah, benim dört canım var.
Benim bir canım var.
Yemin et.
Yemin Allah Kur'an çarpsın.
Ama can alamazsın.
Bak ben sen dedim.
Yes.
Allah Kur'an çarpsın dedim.
Sen şimdi aşağıya gel. Dövüşmeyi kapattım.
Geleceğim de.
Böyle yarışmalar yapacağız, tamam mı?
Tamam, her gün de yaparız.
Şimdi her gün üç round olacak. Bu birinci roundtu. Birinci roundun kazananı bendim. Bakalım ikinci roundda kim kazanacak? Şimdi alt kata gel.
Para var. Para.
Alt kata gel. Yerimiz alt katta olacak.
Ama ben öldüm. Üç canım var. Üç canım var.
Dövüşmeli değil. Zaten dövüşmeyi kapattım bak. Bana vur.
Öleceksin.
Ben de sana vurayım.
Öldün evet.
Şimdi birinci, ikinci roundumuzda saklambaçlar. İlk ben sayacağım. Ve bu da tam tamına beş tane, dört tane olacak. Sayıyorum. Ama hile yapmak da yasak. Hatta ben fırının içinde sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Saklandın mı?
Hayır.
Bu arada odalara girmek yok. Sadece alt kat ve üst kat. Odalar yasak. Tamam mı?
Hı hı.
Arayayım mı?
Ara.
Tamam. Canım üç oldu ya fırının içinde. Bence ben düşünüyorum ki sen üst kata gittin. Ama sen bak o bir tane odanın içindeysen o yasak. Şimdi.
Baktın.
Bakmadım, yemin ederim.
Ha, bekle, ben kıyafetimi yanlış yapmışım.
Sabah şimdi sen say. Dört tane vardı. Ben bir tanesini kazandım.
<gasps> Nam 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 nam. One. Aa.